Ha? Bu da ne lan böyle? Aşağıdaki bu kızı görmeniz gerek Ferites ailesi. Bakınsanıza nasıl dans ediyor. Oğlum sen de nesin böyle? Ay. Bakın lan şuna. Pembeli pembeli. Merhaba ben Ferites. Hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. O zaman hemen bunun yanına bir ışınlanmalıyım. Dur şuraya dur. Ay, olmadı camlardan. Tekrardan deneyeceğim bir dakika. Tamamdır. Şimdi şöyle hop evet. Tamamdır. Ender Pearl'ümüzle ışınlandık. Şimdi bunun yanına gidelim bakalım. <laughs> Gel bakalım buraya. Derdin ne senin lan? Arkadaşlar durmadan dans ediyor. Vay be. Ne oluyor lan? İyi misin sen? Hey. Duyabiliyor musun beni? Hiç bana tepki de vermiyor ya. Bakınsanıza. Ay, dur üstüme gelme. <laughs> Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor lan bu? Nereye gidiyor lan? Dur bir. <laughs> Dur dur dur. Bakınsanıza şuna. Deli gibi dans ediyor. Hala dans ediyor. Durma. Oo. Hibrit şibidi tuvaletler var. Hadi saldır şunları, öldür hemen. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar. O, oha. Gördünüz mü? Aa. Tek bir patlayışta hepsini öldürdü. Bu ne lan böyle? Bakınsanıza üçünü de yerle bir etti. Arkadaşlar Speakerwoman gerçekten güçlüymüş. Kaç kişi aldı böyle? Bu sefer bu beş kafalı örümcek şibidi tuvaleti alabilecek misin? Dur bekle, dur sallanma bir ya. Dur bekle, bu senden kat kat daha üstün ama bence alabilirsin ya. Alabilirsin diye düşünüyorum. Arkadaşlar geliyor, beş kafalı örümcek şibidi tuvalet geliyor. Oo, alevler içinde şu anda Speakerwoman. Oo, arkadaşlar sizce alabilecek mi? Dur ben de sana yardım edeceğim. Al bakalım şu roketi. Hayır hayır hayır. Ölecek gibi ya. Nereye gittin? Hayır olamaz. Allah sana. Speakerwoman öldürdü. Aa, uyanmalısın Speakerwoman. Sana ihtiyacımız var. Uyanmalısın ya. Ya bu niye uyanmıyor? Uyanmalısın. Yemin ederim sana ihtiyacımız var. Gel buraya. Gel buraya. Ne yapıyorsun sen ya? Uyanmalısın. Hayır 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 hayır. hayır. Gitti bu. O da, aa, o da ne lan öyle? Sen de kimsin böyle? Sen de kimsin? Hayır olamaz. Speakerwoman öldü mü? Evet maalesef öldü. Şuna bakın be. Ne kadar güzel bir şey bu. Hayır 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 hayır. Peki ya şimdi ne yapacağız? Merak etme, ben en büyüklerimizi çağıracağım. En büyüklerini mi? Dur sen burada bekle. Ha? Ne oluyor ki? Ne oluyor? Birisi geldi. Aha, bu da ne lan böyle? Hayatımda ilk kez görüyorum. Merak etme şimdi onu uzilerimle şöyle bir tarayacağım. Allah'ım bakalım. Al şunu. Allah şunu. Ölmüyor bu. Ölmüyor. Kenara çekil, ben hallederim. Halledersin değil mi? Merak etme, ben de sana yardım edeceğim şimdi. Allah şunu. Allah şunu. Ay bu çok güçlü. Çok mu güçlü? Ha, çok mu güçlü? Dur bekle bekle. O benim elimdeki uziler de bayağı güçlü. Hayır. Hayır arkadaşlar. En büyük yani orta büyüklükteki Speakerwoman da öldü. Ölemezsin, ölemezsin, ölemezsin. Ne kadar ağırmış bu be, kalkmıyor bile. Dur şurada. Kısanıza solda bir tanesi, sağda bir tanesi. Oğlum sen nesin lan böyle? Ay, sen nesin böyle? Şuna bakın ya. İçi de, içi de bomboş bunun. Oo, arkadaşlar en büyük Speakerwoman geldi. Yani Titan Speakerwoman. Haydi Titan Speakerwoman. Bitir şunun işini. Oh, iki tane sıktı lan. <laughs> Ölmüş mü? Hayır ya olamaz. Gördünüz mü? Ölenlerin o yanına geldi. Evet bunları öldürdü. Hem de kimi öldürdü biliyor musun Titan Speakerwoman?
Örümcek şibidi tuvaletler. İntikam almaya ne dersin? Bence bir intikam almalıyız ya. Kesinlikle intikam almalıyız. Bakınsanıza şuna, kaç tane kafası var. Merak et. Aha işte bak şu öldürdü şu. Gördün değil mi? Gördün. Hadi öldür şunu, öldür öldür öldür. Al lan şunu. Arkadaşlar ne biçim saldırıyor. Oh, oh. Vay be, iki tane vurdu. Sen bayağı güçlüsün ha Titan Speakerwoman. Al lan şunu. Ee, ne oldu? Gördün mü? Boyuna göre biri gelince öldün işte. Bakınsanıza şuna. O zaman şimdi Ferites ailesi, Titan Speakerwoman ailesi ve Şibidi Tuvalet Örümcek ailesini kapıştıracağız. Ama ondan önce şunu bir aşağı atalım bakalım. Çünkü bu öldü. Artık bununla işimiz yok. O zaman hemen şimdi o Large Speaker Woman'ı şöyle ekleyelim bakalım. Ardı ardına hızlı hızlı ekliyorum. Tamamdır. Süper oldu. Şimdi ise az önce görmüş olduğunuz o dans eden Speaker Woman'ı ekleyelim. Şöyle hızlı hızlı hemen şöyle ekle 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 ekle. ekle. Tamamdır. Güzel bir şekilde ekledik. Evet, sanırım bu kadar. Şimdi bunların karşısında sabahtan beri bunlara illet olan örümcek şibidi tuvaletleri ekleyeceğiz. İlk başta şöyle en öne bilim adamı şibidi tuvaleti eklemek istiyorum. Şöyle bu önde olsun. Tamamdır. Ah pardon. Yanlışlıkla ekledim. Bu en önde olsun. Başka başka başka. Nerede bu örümcekler ya? Oh, tamamdır. Bir tanesini buldum. Bunu ortaya mı eklesek? Şöyle bakalım bir. Yok ya, ortaya eklemeyelim. Bunu sola ekleyelim. Bu birazcık çok küçükmüş. Tamamdır o zaman. Bir tane daha ekleyelim şöyle. Şimdi ise en sakin ekleyelim. Uh, küçük minnacık bir şey ekledik lan. Şimdi onun arkasına altı kafalı örümcek şibidi tuvalet. Bakalım Speakerwoman ailesi bunlarla baş edebilecek mi dersiniz? Vay be. Ne biçim saldırıyorlar. Oğlum ne biçim bir savaş lan bu? Kim alacak sizce? Speakerwoman ordusu mu? Speakerwoman ordusu parçaladı gibi ha. Birkaç tane kaldı ama örümcek şimdi tuvalet. Arkadaşlar onlar da ölecek gibi. <laughs> Evet. Gördünüz mü? Bir tane vurdu ya. Orada bir tane daha var. Oha. Uçtu gitti lan. Sanırım hepsi burada öldü. Vay canına. O zaman şimdi başka bir şey deneyeceğiz. Hazır mısınız? Evet. Şimdi burada görmüş olduğunuz Titan Speaker Woman'ın etrafına bir sürü örümcek şimdi tuvalet ekleyeceğim. Ve bunun sonucunda bunun gücünü daha net olarak görebileceğiz. Hangisini eklesem hangisini, durun. Aklımda birisi var ama nerede bu ya? Nerede lan bu oğlum? Sağa sola bakıyorum ama göremiyorum. Ha, tamamdır, gördüm. Arkadaşlar işte bu. Bunu ekleyeceğim. Şöyle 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 şöyle. Ama bundan bir sürü eklemem gerek ki Titan Speaker Woman'ın gücünü çok daha iyi görebilelim. Tamamdır. Şöyle ardı ardına ekle bakalım. Ekle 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 ekle. Sizce Titan Speakerwoman bu kadar örümcek şibidi tuvalet alabilecek mi? Arkadaşlar ben bunu aşağıdan söylemeyi unutmuyorsunuz Ferites sayesinde. Bu arada çok hastayım. Zaten fark etmişsinizdir. Onun için de kırmızı bildirimleri açarsanız beşten çok seviniriz arkadaşlar. Tamamdır. Böyle etrafını ekledik ama şimdi biraz da içlere doğru eklemeliyim. Şöyle üst tarafları da ekledim. Tamam. Tamamdır. Artık içlere ekleyelim.
Bayağı bir ordu ekleyeceğim buraya. Gördünüz mü? Titan Speaker Woman'ın işi bu sefer cidden çok zor. Acaba bu kadarını alabilecek mi? Bence alır ya, kesin alır. Şöyle ardı ardına ardı ardına. Sizler de bu arada tekrardan söylüyorum. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz Ferites ailesi. Ve bir sonraki videomuzda hangi Titan kahramanın o gelişimini çekelim? Bunu da aşağıdan söyleyin. Ve bu savaş başladı. Vay canına. O da neydi lan öyle? Tek attı hepsine. Şuna bakın be. Dostum iyi misin? Oo, güçleri gördünüz mü, çemberleri? Bayağı iyiydi. O zaman gel bakalım. Son bir testin daha kaldı. Bunu da eğer ki geçersen sen var ya çok güçlü bir Titan'sın demek. Demek ki Titan Speaker Woman, yani Upgrade Titan Speakerman'in kadın hali gerçekten güçlüymüş. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz üzere buraya üç bacaklı örümcek şibidi tuvaletleri ekliyoruz. Şu şekilde ekleyelim, ekleyelim, ekleyelim. Bakalım Speakerwoman bunları alabilecek mi? Titan Speakerwoman bence bunları alması zor ya. Hadi bir deneyelim bakalım. Vay be, o ne kadar çok oldu lan. Tamam, şuraya birkaç tane daha ekleyelim. Evet, artık hazırız. Hazır mısın? Alabilecek misin bunları? Vay be, bu savaş başladı ama. Arkadaşlar tamamdır, şimdi içlerine atladı. Bence var ya üç saniye içinde bunların işini bitirecek. E, oradan saldırıyor, sağdan saldırıyor, soldan saldırıyor. Vay canına. Oha, hepsini öldürdü. Bu da ne böyle? Oğlum sen nesin böyle ya? Yemin ederim sen var ya Upgrade Speakerman'le çok iyi sevgili olursun ha. <laughs> Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gitme lan bir yere, gel buraya. Vay be, şunlara bakın. Hepsini tek bir süper gücüyle öldürdü. Kim geldi? <laughs> Boyuna göre biriyle kapışmaya ne dersin? Evet, onu alabilir misin? Ha? A- alabilir mi sence? Evet Ferites ailesi. Ekranın sağında ve solunda iki video var. Tıklayıp izlemeyi ne dersiniz? Hoşçakalın ve bay bay.